Büyük tiyatro ya da opera sahnesi olarak anılan yapı aslında 1948 yılında faaliyete geçmiş bir yapı olsa da hikayesi erken Cumhuriyet döneminin ilk yıllarına uzanır. Yeni Cumhuriyet kurulduktan sonra Türkiye'de ve özellikle Ankara'da egemen olan mimari üslup bizim mimarlık tarihi yazımında birinci ulusal mimarlık adıyla andığımız ve daha çok geç Osmanlı döneminde yetişmiş mimarların milli bir mimarlık ortaya koymak adına icra ettiği bir mimarlıktır. Bu üslubun temel özellikleri aslında klasik Osmanlı mimarisinden bir takım stilistik ögelerle modern inşai teknikleri birleştirmektir. Ve Ankara Cumhuriyet'in başkenti ilan edildikten sonra da özellikle kamusal yapılarda bu üslupla yapılmış çok fazla sayıda yapı görürüz. Fakat yeni bir kimlik ortaya koymaya çalışan Cumhuriyet kendini çok daha evrensel anlamda modern nitelikte ifade edebilecek bir üslup arayışına girmiştir. Akademi reformu olarak adlandırılan reformla yurt dışından yabancı mimarların davetiyle o zamana kadar daha çok klasik mimarlık anlayışıyla eğitim gören kurum daha modern bir anlayışla eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmeye başlamış ve bu yabancı mimarların yetiştirdiği ilk kuşak mimarlar da modern mimarlık eserlerini Türkiye bağlamında uygulamışlardır. Şevki Balmumcu bu eğitimden ilk mezun olan öğrencilerden biridir. Şevki Balmumcu mezun olduktan sonra o dönemin mimarlarının neredeyse tamamının yaptığı gibi devlette çalışmaya başlamış. Seyr-i Sefain'de mimar olarak çalışırken 1929 yılında kurulan İktisat ve Tasarruf Cemiyeti bir mimarlık yarışması düzenlemiştir.
Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte hızlı bir biçimde Ankara'dan başlayarak uygulamaya koyulan bir modernleşme projesiyle karşılaşıyoruz. Bu projeyle Ankara'nın Cumhuriyet'in modern ve çağdaş yüzünü yansıtacak bir başkent olması hedefleniyor.
Ve tabii bu bakış açısıyla Ankara'da sanat sergilerinin, tiyatro ve opera temsillerinin, konserlerin, kültürel hayatın ve oluşan yeni belleğin kodlarının üretildiği ve aktarıldığı güçlü araçlar olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Türk Ocağı, Devlet Konservatuarı, Devlet Operası gibi sanat ve eğitim kurumlarının da önemli roller üstlendiklerini görüyoruz. Erken Cumhuriyet döneminin önemli bir konusu bu etkinliklerin düzenleneceği mekan konusu. Öncelikle sanat sergilerinden söz edecek olursak 1920'li yıllarda Eski Türk Ocağı binasında Etnografya Müzesi'nde bu sergilerin düzenlendiğini görüyoruz. Ancak yine de sergileme mekanıyla ilgili ihtiyacın giderilemediğini anlıyoruz ve bu ihtiyacı gidermek, Ankara halkını daha canlı bir sanat ortamına kavuşturmak üzere bir sergi evinin yapımına karar veriliyor. 1933 yılında Milli İktisat ve Tasarruf Cemiyeti dönemin ekonomik ve mimari eğilimlerini yansıtacak bu yapının tasarımı için bir yarışma düzenliyor ve yarışmayı Şevki Balmumcu'nun projesi kazanıyor. Şevki Balmumcu'nun projesi 1930'larda modern mimarinin en başarılı örneklerinden biri olarak kabul edilir. Ve tabii şunu da belirtmek gerekir ki kültürel hayatın yeniden yapılandırıldığı bu dönemde sergi evi öncelikle bir sergileme mekanı olarak tasarlanılıyor ve inşa ediliyor.
Bu bir Türk mimarın modern bir üslupta, kamusal bir alanda yaptığı ilk mimari yapıydı ve gerçekten yapılma aşamasında da yapıldıktan sonra da çok önemli bir ses getirdi. Dönemin en önemli mimarlık yayınlarından biri olan Architect tam bir sayısını bu yarışmaya ayırdı. Binanın açılışı çok görkemli bir şekilde gerçekleşti.
Tabii sergi evinin açılmasının ardından sergileme mekanıyla ilgili ihtiyacında karşılandığını söyleyebiliriz ki bu tarihten sonra Güzel Sanatlar Birliği sergileri, devlet resim ve heykel sergileri, hatta D grubu gibi dönemin öne çıkan sanatçı gruplarının sergilerine ev sahipliği yapıyor. Ancak şunu da unutmamak lazım, sergi evi yalnızca sanat sergileri için tasarlanmış bir yapı değil, aynı zamanda sanayi, tarım, ticaret, sağlık ve ziraat gibi konularda da ulusal ve uluslararası sergilerin düzenlendiğini görüyoruz. 1934 yılında Musiki Muallim Mektebi Milli Musiki Temsil Akademisi bünyesine dahil ediliyor. 1936 yılında Temsil Şubesi'nin de eklenmesiyle birlikte aynı yıl, yani 1936 yılında tiyatro ve opera alanında eğitime başlanıyor. Şimdi bu oluşum Ankara Devlet Tiyatrosu'nun ilk nüvesi. Tabii Ankara Devlet Konservatuarı ancak 1940 tarihinde, 1 Haziran 1940 tarihinde yürürlüğe giren Konservatuar Kanunu'yla yasal bir zemine kavuşuyor. Yine 1930'lu ve 40'lı yıllara baktığımızda sergileme mekanı sorunu gibi aslında temsillerin verileceği sahneyle ilgili de bir mekan sorununun yaşandığını görüyoruz. 1946 yılında sergi evinin bu ihtiyacı gidermek üzere devlet tiyatro binası olarak dönüştürülmesine karar veriliyor. Tabii sergi evinin bir kültür yapısı olarak yeniden işlevlendirme çalışması da dönemin 1940'lı yılların özellikle Türkiye'de eğitim kurumlarının modernizasyonunda çok sayıda kültür yapısının ve çok sayıda kamu yapısının tasarımında rol almış olan Alman mimar Paul Bonatz'a veriliyor.
Şevki Balmumcu'nun sergi evi yapısı da aslında hiçbir tarihsel referansı olmayan yüzeyleri, düz çatısı, asimetrik kütle anlayışı, çok büyük şeffaf cepheleri, saat kulesi gibi modern zamanlara işaret eden mimari elemanlarıyla aslında 1940'lı yılların mimarlık atmosferi için çok da uygun değildi ve yeni yapılacak opera binasında bu gibi elemanların aslında saf dışı bırakılması amaçlandı. Ve Paul Bonatz'ın projesinde işte sahte bir kırma çatı eklendi projeye. Saat kulesi kaldırıldı. Şevki Balmumcu'nun hayal ettiği ya da planladığı şekilde mekan organizasyonu değiştirildi ve opera binası olarak yeniden düzenlendi. Uzun yatay bant pencereler araları bölünerek söveli küçük pencerelere çevrildi. Bir takım revaklar eklendi. İşte kolonatlı girişler eklendi. Dolayısıyla o zamanki tabirle bir şekilde yapı millileştirilmeye çalışıldı. Tabii mimarlık tartışmaları içinde bu modernlik ve millilik arasındaki gerilim anlamında Şevki Balmumcu'nun sergi evi yapısı ve Bonatz tarafından opera binasına dönüştürülmesi sıklıkla anılır ve buradaki ironiye aslında işaret edilir. Bir Türk mimarın modern üslupta yaptığı 10 yıl önce yüceltilen yapı bir yabancı mimar tarafından Türkleştirilmesi mimarlık ortamında aslında hala çok tartıştığımız bir durumdur. Yapı bir şekilde 1946 yılında inşaatı başlayarak 48 yılında bir opera binasına dönüştürülmüştür ve o zamanın işte kültür devriminin diyelim arzu ettiği şekilde bale, opera ve tiyatro gösterileri bu mekanda gerçekleşmiştir ve çok uzun yıllarda bu işlevini sürdürmüştür.
Şevki Balmumcu'nun orijinal projesinden farklı mimari unsurlarla karşılaşıyoruz ve yapı bir anlamda karakteristik özelliklerini kaybederek yeniden yorumlanmış oluyor. Yaklaşık 2 yıl süren çalışmanın ardından Ankara Devlet Tiyatro ve Opera Binası 2 Nisan 1948 tarihinde Ahmet Adnan Saygun'un bir perdelik Kerem ile Aslı operasıyla perdelerini açıyor.
Ankara Opera Sahnesi, Cumhuriyet'in kültürel kalkınma hedeflerini yansıtan bir yapı olarak doğmuş. 1933 yılında Şevki Balmumcu tarafından sergi salonu olarak tasarlanmış. Ancak 1940'larda Ankara'da sanatsal etkinlikler için büyük bir mekan ihtiyacı ortaya çıkınca 1948'de ünlü Alman mimar Paul Bonatz'ın katkılarıyla da opera sahnesine dönüştürülmüştür. Ankara Opera Sahnesi sadece bir mimari yapı değil, Cumhuriyet'in sanat politikalarının da bir yansıması olmuştur. Başkent Ankara'da sanat merkezi olma hedefi doğrultusunda bu bina, Türk opera ve bale sanatının gelişmesine büyük katkılar sağlamıştır. Yerli sanatçılar burada sahne alarak ulusal ve uluslararası başarılar elde etmiş. Uluslararası sanatçılar da bu sahnede performans sergileyerek Ankara'yı dünya ile buluşturan bir kültür köprüsü kurmuştur.
Ankara Opera Sahnesi, Türk sanatının geliştiği ve filizlendiği bir merkez olmanın yanı sıra geniş kitlelere sanatın ulaşmasını sağlamıştır. Sanat temsilleri toplumsal hayata da derin izler bırakmış ve Ankara'yı yalnızca siyasi değil, kültürel bir başkent haline de getirmiştir.
Ankara'da bu sanat etkinliklerinin öncelikle Cumhuriyet liderleri ve memur kesim tarafından deneyimlendiğini ve Ankara halkına örneklendiğini, hatta özendirildiğini söyleyebiliriz. En önemlisi de bu sanat etkinliklerinin tüm Anadolu coğrafyasına yayılmasının hedeflenmesi. Bu bağlamda Türk toplumunun ve onun yeni belleğinin oluşmasında sanatın gücünden yararlanıldığını ve modern hayata referans veren sergi evinin ya da sonraki adıyla Devlet Tiyatro ve Opera binasının bir bellek mekanı olduğunu söyleyebiliriz.
Yapı 1980'de kültür varlığı olarak tescillenmiş ve 2010-2021 yılları arasında kapsamlı bir restorasyon sürecinden geçirilmiştir. Restorasyon sırasında hem yapının orijinal mimarisi korunmuş hem de modern sahne teknolojileri eklenerek yapı günümüz sanat etkinliklerine uygun hale getirilmiştir. Paul Bonatz'ın tasarımındaki renkler ve detaylar da özenle restore edilmiş, sahne ve akustik sistemleri dünya standartlarına uygun hale getirilmiştir.
Bakanlık, Kültür Bakanlığımız, Koruma Kurulu ve Genel Müdürlük olarak karar veriliyor. Eski özgün malzemelere zarar verilmeden ola ki önceki projede olup da yıkılmış veya bozulmuş olan yerler tekrardan işte. Bu bir malzemeler dahil analizlerden geçtiği için aynı malzeme, aynı analizden çıkan ve aynı yerinde, aynı rengine dönüştürülene kadar başından sonuna bina restorasyona dahil edilmiş oluyor. Sonra imalatımız başlar. İmalatımızda bu tür danışman hocalarımız zaten olmazsa olmazlarımız. Sonra bizim firma olarak mimar mühendislerimiz, restoratörlerimiz, ustalarımız ve çalışan ekiplerimiz. Ve her bölüme göre de bu ekipleri güzelce koordine ederiz, oluştururuz. Sayı ve mesai olarak da işin acelesine göre mesai olarak da bunları koordine ederiz. Sonra işlemlerimiz başlar. Restorasyonu bozmadan yapabilmenin yöntemi ise iyi koordine olmaktır. Ekibi iyi kurmaktır. Alman mimar şaftları oluştururken öyle zekice oluşturmuş. 32 tane Alman mimardan olan şaft var. Esasında şu gördüğümüz duvarlar arasında altlarda kapak görürsünüz. Müdahale kapakları koydum çünkü. Koruma kuruluna izin alarak. Şu anda 100 yıl bu binada hiçbir yer kırılmadan elektrik ve mekanik ve zayıf akım tesisatı hem zeminden hem duvardan çatı ile hem dairesel şekilde hem elips şeklinde bu binaya ulaşım yapılabiliyor.
Cumhuriyet dönemindeki işte sergi evi ve Bonatz'ın operaya dönüşüm dönemlerinin ikisini de aynı anda esasında plan projeleri kağıt üzerinde olsa da biz bu binalara taşına, toprağına, işte demirine, rengine, tavanına, duvarına aynı anda dokunma şansını elde ettik. Özellikle sahnede sofit sistemleri bilerek yarı çalışır durumda olmasına rağmen restorasyon halinde kurtarmış olduk. Projede değişimi öngörülen ama çok özgün bir havalandırma dünyada sadece Romanya'da küçük bir versiyonu olan ama Türkiye'mizde olan ve Ankara merkezimiz bu opera bale binasında uygulanmış. Hala da tam restorasyon yaparak yeni sisteme akuple ederek otomasyon sisteminde de çalışan özel havalandırma sistemi vardır. Renkler dönemin rengine, özgün rengine dönüşebilmek için çok özel firmalardan uğraşlar aldık. Domato rengi denen Bonatz işte bu turuncu rengi muhteşem bir renk olarak sizlerine de çizmiştir ve uygulamıştır. Biz bunların hepsini yukarıda gördüğümüz palmetler, arkada gördüğümüz duvarlar, tavanların hepsi özgün renklerine hemen hemen bina %80 dönüştürülmüştür. Hem yapı olarak hem renk olarak. 12 ayrı ekip 25 taşeron ile o 6 ayımızı, 5-6 ayımızı geçirdik. Akustik olayıyla ilgili büyük sıkıntılar var idi. Danışman hocalarımız gene simülasyonları birlikte yaparak aza indirgedik diyelim. Esasında tam akustik bir salon değil. Çünkü tavandan dolayı olma şansı yok. Çift cidar duvarlar, sergi evinden bir kısmını, yeni dönemde de Bonatz dönemde de bir kısmını çift cidarı örünce esasında camlar bile akustik değil. Ana bulvar olduğu için buralarda sesten dolayı sıkıntılar oluyor mu? Evet oluyor. Bonatz burayı o dönemde Bu fuaye Bonatz'ın kitabının dünyaca ünlü bir derginin, mimarlık dergisinin eksiz halinde çizilmiş hali. Bonatz bunu Almanya'da yayınlamış. Ve ben bu derginin orijinalini Almanya'da araştırdım. İki tane orijinal olduğu işte kayıtlarda görüldü. Fakat biz bir tanesini bulabildik ve bunu da satın aldım. Şu anda bizim aşağıdaki arşivimizde bunun orijinal tek olan, dünyada da o zaman tek olan bu dergi aşağıda mevcutta var. Dünya basınına da, dünya internetindeki bütün bilgilere de zaten bu üzerinden, bu dergi üzerinden servis edildiği malum ve nettir. Şimdi elimizde bu kaynağımız birinci elden getirmiş oldum. Bütün bunların da hepsini içeren, yani temelinden en üst çatısına kadar bu kitabın içerisinde çok önemli notlara yer verdim. Hep de belgeye dayalıdır. Örnek bu arkamızda duran avizeyi herkes İtalyan malı, işte bakımını da yapan ulus bölgesinde avizeciler meşhurdur. Eski bakımlarını da yapan sürekli firmalardan biz dedik ki işte İtalyan yazacağım, bunun belgesi var mı yok. Sonra bunu ciddi araştırmaya, kitap için araştırmaya girmiş olduğumda esasında Fransa'nın bir kasabasından ve dünyada o dönemde bütün dünyaya bu kristal avize ve avize ergümanlarını üreten, parçalarını üreten o kasaba, meşhur kasabadan geldiği netleşti. Bonazzon'u Avrupa'dan geldiğini, işte padişahlarımızdan birisi İstanbul'a Dolmabahçe Sarayı için getiriliyor. İşte diyelim 50 tane istenmişse 2 tanesi kullanılmıyor. Bonazzon'u Avrupa'dan geldiği için biliyor. Ankara'ya 2 tanesini istiyor. Bu avizeyi orada birisini kullanıyor. Eski sistemi akuple ederken tarihi eser binalarda, tescilli binalarda en büyük sıkıntıyı orada çekeriz. Burada da danışman hocalarımızla da koruma kurulu yetkilileriyle de bakanlıktaki kontrol arkadaşlarla da ve müellif firmayla da çok güzel koordineli bir şekilde çalışınca aylık toplantılar halinde düzenli restorasyonu tartışarak götürdük. Muhteşem bir eser çıktı.
Ankara Opera Sahnesi, geçmişin izlerini koruyarak geleceğin sanatçılarına ve genç yeteneklerine ev sahipliği yapmaya devam edecektir. Bu yapı sadece mimari olarak değil, sanatsal anlamda da gelecek kuşaklara aktarılacak bir kültürel miras olarak varlığını her zaman sürdürecektir.